Necronomicon. Sadece adı bile insanın tüylerini diken diken etmeye yetiyor. Akıllara yasak ritüelleri ve kadim, kötücül varlıkları getiriyor. Büyü ve kozmik dehşet dolu bir kitap olduğu iddia edilen bu Grimoire, on yıllardır popüler kültürün kıyılarında geziniyor. Sayfalarının o kadar tehlikeli, o kadar rahatsız edici bilgiler içerdiği söyleniyor ki, sadece okumak bile insanı deliliğe sürükleyebilirmiş. Peki ama Necronomicon gerçek mi, yasak bilginin elle tutulur bir eseri mi? Yoksa insan hayal gücünün gücüne, gücüne bir kanıt, ustaca uydurulmuş bir şey mi? Bu videoda Necronomicon'un gizemini, kökenlerini, iddia edilen tehlikelerini ve kolektif ruhumuz üzerindeki kalıcı etkisini ele alacağız. Yasak kitapların tarihsel bağlamını, bu tür anlatıların psikolojik etkisini ve Necronomicon'un gerçekliğiyle ilgili süregelen tartışmayı inceleyeceğiz. Folklorun, edebiyatın ve insanın bilinmeyene olan hayranlığının karanlık köşelerine doğru bir yolculuğa çıkarken bana katılın. Tarih boyunca bazı metinlerin kamuoyunun erişimine açılamayacak kadar tehlikeli olduğu düşünülmüştür. Genellikle dini veya felsefi nitelikteki bu yasak kitaplar yerleşik öğretilere meydan okumuş veya yıkıcı veya sapkın kabul edilen bilgiler içermiştir. Bu tür eserleri sansürleme eylemi, genellikle halkı tehlikeli düşüncelerden koruma veya sosyal düzeni koruma aracı olarak gerekçelendirilmiştir. Necronomicon, kozmik dehşetlere ve yasak ritüellere ilişkin iddia edilen açıklamalarıyla bu tarihsel sansür ve baskı modeline tam olarak uymaktadır. Kitabın çeşitli kurumlar tarafından yasaklandığına, hatta bazı çevrelerde bulundurmanın bile suç sayıldığına dair söylentiler dolaşmaktadır. Bu tür yasaklamalara dair somut kanıtlar bulunmasa da, bu söylentilerin devam etmesi, Necronomicon mitolojisinin gücünü ve bilinmeyene karşı duyduğumuz ilkel korkuyu harekete geçirme yeteneğini göstermektedir. Necronomicon'u çevreleyen en kalıcı söylentilerden biri de Vatikan gizli arşivleriyle ilgilidir. Katolik Kilisesi tarafından kıskançlıkla korunan bu devasa tarihi belge deposunun, kamuoyunun erişimine açılamayacak kadar tehlikeli kabul edilen sayısız yasak metin içerdiği söylenmektedir. Bazıları Necronomicon'un kendisinin bu karanlık raflarda bulunduğunu, sırlarının meraklı gözlerden uzakta kilitli tutulduğunu fısıldamaktadır. Vatikan arşivlerinde Necronomicon'un varlığını hiçbir zaman doğrulamamış olsa da, söylenti devam etmekte ve gizli topluluklara, yasak bilgilere ve kilisenin en çılgın hayal gücümüzün ötesinde sırları barındırdığı olasılığına olan hayranlığımızla beslenmektedir. Gizem ve erişilemezlik aurası ile Vatikan gizli arşivleri, bu tür cezbedici hikayeler için mükemmel bir üreme alanı görevi görmektedir.
Necronomicon genellikle delilik ve akıl hastalığı ile ilişkilendirilir. Efsaneye göre sayfalarına çok fazla dalan, uzaylı bilgisini anlamaya cesaret edenler, gerçeklikten kopma riskini taşır. Yasak bilginin deliliğe yol açtığına dair bu anlatı, insan hikaye anlatımında derin köklere sahiptir ve bilinmeyene karşı duyduğumuz ilkel korkuyu ve sınırları aşmanın sonuçlarını yansıtmaktadır. Necronomicon okuyarak deliliğe yol açabileceğine dair hiçbir bilimsel kanıt olmamasına rağmen telkinin gücü etkili olabilir. Kitabın gücüne inananlar, psikolojik sıkıntı veya hatta psikosomatik semptomlar yaşayabilir ve durumlarını yasak metinle karşılaşmalarına bağlayabilirler. Bu fenomen, inanç, telkin ve insan ruhu arasındaki karmaşık etkileşimi vurgulamaktadır. Beşinci Bölüm, Lovecraft'ın Mirası, Gerçek, Kurgu ve Korku. Bugün bildiğimiz haliyle Necronomicon, büyük ölçüde yirminci yüzyılın korku edebiyatı ustası H P Lovecraft'ın yaratısıdır. Lovecraft, Necronomicon'u hikayelerine dahil ederek, kadim, bilinemez güçler karşısında kozmik bir dehşet duygusu ve insan aklının kırılganlığını çağrıştırmak için edebi bir araç olarak kullandı. Lovecraft'ın kendisi, Necronomicon'un tamamen kurgusal olduğunu, kendi hayal gücünün bir ürünü olduğunu belirtmiştir. Lovecraft'ın kitabın kurgusal doğası konusundaki ısrarına rağmen, yarattığı sürükleyici dünyaya kapılan hayranlarının çoğu, Necronomicon'un gerçek olduğuna inanıyordu. Kurgu ile gerçeklik arasındaki çizgilerin bu şekilde bulanıklaşması, Lovecraft'ın bir yazar olarak yeteneğinin ve yarattığı eserlerin kalıcı gücünün bir kanıtıdır. Ölümünden on yıllar sonra bile Necronomicon, kurgusal kökenleri büyük ölçüde unutulmuş veya görmezden gelinerek okuyucuları büyülemeye ve dehşete düşürmeye devam ediyor. Altıncı Bölüm, Kanıt Yokluğu, Akademik bir Bakış Açısı. Akademik bir bakış açısından, Necronomicon'un tarihsel bir eser olarak varlığını destekleyecek hiçbir güvenilir kanıt yoktur. Kitabın hiçbir fiziksel kopyası bulunamamıştır ve iddia edilen tarihi tutarsızlıklar ve çelişkilerle doludur. Kitabın kökenleri, genellikle Lovecraft'ın kendisi tarafından icat edilen kurgusal bir Arap bilgin olan Abdul Alhazred'e atfedilir. Bazı savunucular, Necronomicon'un içeriği için olası kaynaklar olarak eski Sümer mitolojisine veya Ortaçağ büyü kitaplarına işaret etseler de bu iddialardan yoksundur ve genellikle yanlış yorumlamalara veya düpedüz uydurmalara dayanmaktadır. Necronomicon, ne kadar ilgi çekici olursa olsun, insan hayal gücünün gücünün ve bilinmeyene olan kalıcı hayranlığımızın bir kanıtı olarak kurgu aleminde sıkı sıkıya yerleşik kalmaktadır.
yedinci Bölüm, Bilinmeyene duyulan kalıcı ilgi. Varlığına dair hiçbir kanıt olmamasına rağmen, Necronomicon büyülemeye ve dehşete düşürmeye devam ediyor. Kalıcı çekiciliği, bilinmeyene karşı duyduğumuz ilkel korkuda, gizli bilgilere ve yasak güçlere inanma arzumuzda yatmaktadır. Necronomicon, sınırların ihlalini, anlayışımızın ötesinde bir varoluş alemine bir bakışı temsil eder. Kitabın delilik ve kozmik dehşetle olan ilişkisi, en derin korkularımızı harekete geçirerek, bize kendi akıl sağlığımızın kırılganlığını ve içinde yaşadığımız evrenin büyüklüğünü hatırlatır. Giderek artan bir şekilde, bilim ve aklın egemen olduğu bir dünyada Necronomicon, mantık ve düzenin çöktüğü, kadim güçlerin hüküm sürdüğü bir diyara cezbedici bir bakış sunmaktadır. sekizinci Bölüm, Sonuç, Necronomicon'un hayal gücüne etkisi. Kurgu ürünü olan Necronomicon yine de kolektif hayal gücümüzde kalıcı bir yer edinmiştir. Adı bir dehşet duygusu uyandırır, sayfalarının zihinleri parçalayabilecek ve tarifsiz dehşetleri serbest bırakabilecek bilgiler içerdiği fısıldanır. Fiziksel bir eser olarak varlığını destekleyen hiçbir kanıt bulunmamakla birlikte, Necronomicon'un gücü en derin korkularımıza ve arzularımıza dokunma, bize bilinmeyene olan kalıcı ilgiyi hatırlatma yeteneğinde yatmaktadır. Onu ister yasak bilginin tehlikeleri hakkında uyarıcı bir hikaye, ister insan zihninin sınırsız yaratıcılığının bir kanıtı olarak görelim, Necronomicon büyülemeye, dehşete düşürmeye ve ilham vermeye devam ediyor. Hayal gücümüz üzerindeki etkisi her zamanki kadar güçlü. Evrenin gizemlerine ve kendi ruhumuzun karanlık köşelerine ilgi duymaya devam ettiğimiz sürece, Necronomicon kolektif bilincimizi rahatsız etmeye devam edecek, inanç gücünün ve bilinmeyene olan kalıcı ilginin ürkütücü bir hatırlatıcısı olacak. dokuzuncu Bölüm Kaynakça Lovecraft H. Cthulhu'nun Çağrısı bin dokuz yüz yirmi sekiz, Lovecraft H P Dunwich Dehşeti bin dokuz yüz yirmi dokuz, Lovecraft H P Karanlıktaki Fısıltı bin dokuz yüz otuz bir.